46. Rahat konuşmak ve rahat davranmak ister. Kasmak istemez. Evi hapishane haline getirmemesini ister. 47. Evi kendi zevkine göre dizayn etmek ister. 48. Konuşma ihtiyacını eşiyle tatmin etmek ister. Bunun için de sabırlı olmasını ve karşılık vermesini bekler. 49. Konuşma konusu açınca bu da nereden çıktı diyerek garipsememesini, beyinin de konuşma konusunu açmasını ister. 50. Evde ailecek sohbet saatinin belli olmasını ve önem verip aksatmamasını ister. 51. Gününün nasıl geçtiğini anlatmak ister. 52. Gününün nasıl geçtiğini anlatmasını ister. 53. Kocasının her türlü derdini açıklamasını, gizlememesini ve beraber çözüm üretmeyi ister. 54. Arzuları, mutlulukları ve sıkıntıları dahil derdini açıklamak ve dertleşmek ister. 55. Çok sıkıntılı bile olsa eşinin problemlerinden haberdar olmak ister. 56. Problemlerine değer vermesini, çözüm sunmasını ve küçük görüp alay etmemesini ister. 57. Suskunluğundan üzüntülü olduğunu anlaşılmasını ve dertleşmeyi ister. 58. Kızgın olduğunda sakinleştirmesini ister. 59. Münakaşa ettiğinde uzatmayıp aramıza yine şeytan girdi, gel sarılıp şeytanı def edelim diyerek güler yüzle sarılmasını ve münakaşayı bitirmesini ister. 60. Çok basit ve kıymetsiz şeylere kafa takıyorsun diyerek tenkit edilmemek ister. 61. Yine gereksiz konuşuyorsun diyerek azarlamamasını ve alay etmemesini ister. 62. Fikrine değer vermesini ister. 63. Şahsına değil, fikir ve fiillerine karşı tavır almasını, genelleme yapmamasını, bir yanlışından dolayı diğer güzellikleri görmezlikten gelmemesini ister. Bunun için dinimiz bir insanın 99 tane kötü özelliği olsa da bir iyiliği varsa o insana tamamen kötü demememizi emretmiş, düzelme ümidi olduğunu beyan etmiştir. 64. Hep böyle yapıyorsun gibi heplerle ve hiçlerle konuşmamasını, hangi konuda yanlış yapmış ise sadece onu konuşmasını ister. 65. Fikrini sonuna kadar açıkladıktan sonra fikrini beyan etmesini ister. Sözünün kesilmemesini ister. 66. Çözümü olmayan konu bile olsa konuşmayı ve kocasının da dinlemesini ister.
67. Faydasız bile olsa konuşmasını sonuna kadar dinlemesini ister. 68. Kızsa bile yatakta ya da evde yalnız bırakmamasını ister. 69. Ne halin varsa gör diyerek problemleriyle baş başa bırakmamasını, çözüm düşünmesini ister. 70. Delilli konuşmasını ister. 71. Delilli konuştuğu konuyu kabullenmesini ister. 72. Bilmediği şeyleri öğretmesini ister. 73. Sormasa da bilmesi gerekenleri açıklamasını ister. 74. Sen ne anlarsın deyip küçümseyerek konuşmamasını ister. 75. İğneleyerek konuşmamasını ister. 76. Başka kadınlarla karşılaştırma yapmamasını ister. 77. Küfretmemesini, kötü söz kullanmamasını ister. 78. İsteklerinde emir kipi değil, rica kipini kullanmasını ister. 79. Bağırarak konuşmamasını ister. Sakin ve tane tane konuşmasını ister. 80. Olayın detayını öğrenmeden sinirlenmemesini, tepki vermemesini ister. 81. Tevekkül ehli ve sakin olmasını, her şeye sinirlenmemesini ister. 82. Şükreden olmasını ister. 83. Şikayet etmemesini ister. 84. Problemle değil, çözümüyle uğraşmasını ister. 85. Aşağılayarak bakmamasını ve aşağılayarak susmamasını ister. Anlatmak istediği şeyi sözle ifade etmesini ister. 86. İş yerindeki kadınlara gösterdiği saygı, sevgi ve iltifatı kendisine de göstermesini ister. 87. İş yerindeki kadınlarla baş başa yemeğe gitmemesini ister. 88. Arkadaşlarına cömert olduğu gibi hanımına da cömert olmasını ister. 89. Sırrını başkasına anlatmamasını ister. 90. Gıybetini yapmamasını ister. 91. Çalışan bir kadın ise iş yorgunluğunu göz ardı etmemesini, buna göre beklentiye girmesini ister. 92. Ev işlerinde yardım etmesini ister. 93. Bazen yemek yapmasını, kahvaltı hazırlamasını ister. 94. Ev işlerinin ve çocukla ilgilenmenin zor olduğunu kabullenmesini, yaptıklarını takdir etmesini, destek vererek rahatlatmasını ister. 95. Ev işlerini yaparken kolay gelsin, yardım edebileceğim bir şey var mı, Allah razı olsun demesini ister. 96. İstişare etmeden misafir çağırmamasını ister.
97. Hata yapınca kocasının özür dilemesini, bir özürle çözülebilecek problemi büyütmemesini ister. 98. Geçmişte yaptığı hatalardan dolayı da hanım falanca zaman sana karşı haksızlık ettim. Öyle değil, şu şekilde davranmam gerekiyordu. Senden özür dilerim, hakkını helal et diyerek özür dilemesini ister. Samimi olduğuna inandırmak için de bu özrü birkaç defa tekrar etmesini ister. 99. Çocuk eğitimini beraber yapmayı ister. Çocukla alakalı rol paylaşımını yapmasını, çocukla ilgili kimin neden mesul olacağını belli etmesini ister. 100. Çocuğunun eğitimine önem vermesini, öncelikli iş kabul etmesini ister. 101. Çocuğun öğretim konularını planlamasını, ehemmiyet sırasına göre öğretim yapmasını ister. 102. Çocuğun eğitim alışkanlık konularını planlamasını ister. 103. Çocuğuna bir şey söylediği zaman kendisine destek vermesini, çocuğunu savunmamasını ister. 104. Çocuğa söylediği şeyleri iyiliği için söylediğini kabullenmesini ister. 105. Çocuğuna annesini kötülememesini, annesinin taşlatını yapmasını ister. 106. Çocuğun yanında annesiyle tartışmamasını ister. 107. Hanımıyla münakaşa ederken çocukları hakem yapmamasını ister. 108. Çocuğa kızdığı zaman hanımına destek vermesini, daha sonra da annenin kızma sebeplerini ve nasıl davranması gerektiğini çocuğa açıklamasını ister. 109. Çocuğa annesini övmesini, nazara vermesini, anne saygısını öğretmesini ister. 110. Yaptığı fedakarlık ve gayretleri anlatıp anneye değer vermeyi öğretmesini ister. 111. Anneye karşı davranışın nasıl olması gerektiğini çocuğa öğretmesini ister. 112. Çocuğa yaptığı davranışları sonradan çocuğa açıklamasını, böylece konuyu pekiştirmesini ister. 113. Çocuğa hedefsiz hediye almamasını, hediye almadan önce sormasını ister. 114. Çocuklara aşırı düşkün olmamasını, çocuklar ile kendisi arasında dengeli davranmasını ister. 115. Buluğ yaşından önce çocuğu internet oyunlarıyla muhatap etmemesini, sporla meşgul etmesini ister.
116. Çocuğuna sarılmasını, okşamasını ve öpmesini ister. 117. Çocukla oynamasını, şakalaşmasını ister. 118. Çocukların ahlakını bozacak filmleri çocukların yanında seyretmemesini ister. 119. Çocuğuna özgüven, mesuliyet şuuru gibi karakterler kazandırmasını ister. 120. Çocuğuna inanç değerlerini, kulluk sorumluluğunu, ahiret ve kader inancını öğretmesini ister. 121. Çocuğunu meslek sahibi yapmasını ister. 122. Çocuğuna güzel örnek olmasını, kötü örnek olmamasını ister. 123. Çocuklarını başka çocuklarla karşılaştırmamasını, aşağılamamasını ister. 124. 8 yaşından sonra çocuklara arkadaş olmasını ister. 125. 15 yaşından sonra çocuklara ortak ve danışman olmasını ister. 126. Hastalık gibi günlerinde yanında olmasını, destek vermesini, halini hatırını sormasını ister. 127. Hastalığında sahip çıkmasını ve tedavisiyle ilgilenmesini ister. 128. Hastalık zamanı ev işlerini yüklenmesini ister. 129. Hastalık zamanında daha anlayışlı, hoşgörülü ve iltifatkar olmasını ister.